Evet arkadaşlar, bu dersimizde hava direncinden bahsedeceğiz. Şimdi havanın direnç kuvveti dediğimiz olay nedir? Sıvı ve gaz ortamında hareket eden cisimlere ne yapacaktır? Bu ortam molekülleri tarafından bir çarpma uygulandığı için orada bir direnç kuvveti, bir sürtünme kuvveti gibi aynı şekilde bir direnç kuvveti ortaya çıkacaktır. Burada hava direnci kuvvetini arkadaşlar bulurken ne yapıyoruz? Matematiksel model olarak hava direncini K kare formülüyle buluyoruz. Şimdi buradaki hava, hava direncimiz F D dediğimiz havanın cisme uyguladığı o direnç kuvveti, içindeki hareket eden cisme hareketinin zıttı yönünde uyguladığı direnç kuvvetidir. A cismin hareket doğrusuna dik en geniş yüzey alandır. Yani bu cisim ne hangi doğrultuda hareket ediyorsa şöyle düşünün. Mesela şöyle bir cisim verdiğimiz zaman bu cisim eğer bu yönde hareket ediyorsa ne olacaktır? Bu doğrultuya dik en geniş olan kısmı alacağız. Yani nereye alacağız? En geniş olan yüzeyi alacağız. K havanın özelliği ve cismin biçimine bağlı olan bir katsayısıdır. V de cismin o andaki nedir? Hızıdır. Şimdi hava direnci normalde arkadaşlar bazen işte hava, hızın karesiyle, bazen küpüyle veya cismin boyutuna bağlı olarak hızla da doğru orantılı olabilir. Ama bizim işte burada modellediğimiz yani normal cisimler için ne yapacağız? Hızın karesiyle orantılı olarak ne yapmış olacağız? Bir hava direncini bulmuş olacağız. Mesela paraşütle atlayan kişiler ne yapar? Paraşütü açmadan önce ne olacaktır? Sonuçta o yüzey alanlarına bağlı olarak bu cisme ne yapacaktır? Bir hava direnci etki edecektir. Peki o hava direnci eğer ağırlıktan küçük olduğu müddetçe bu cisim ne yapacak? Hızlanacak, hızlanacak, hızlanacak. Belli bir süre sonra ne yapacaktır? Hava direnci ağırlığa eşit olacaktır. Ağırlığa eşit olunca artık sabit hızla inmeye başlayacaktır. Ama bu hız yüksek bir hız olduğu için bu hızla indiği zaman ne yapacaktır? Sonuçta vücuduna çok zarar vereceği için ne yapacak? Bir süre sonra paraşütü açacak. Paraşütü açınca ne yapmış oluyor işte orada? Yüzey alanını genişletmiş oluyor. Yüzey alanını genişleterek sonuçta vücudun yüzey alanıyla buradaki paraşütün yüzey alanı ne olacaktır? Birbirinden çok daha fazla olduğu için ve şekline bağlı olarak oradaki hava direnç katsayısı da büyük olduğu için ne olacaktır? Daha büyük bir hava direnç kuvveti uygulayarak hızını, yani o sabit olduğu hızı azaltmış olacaktır. İşte bu sabitlediği hıza biz ne diyoruz aslında? Limit hız diyoruz. Yani sen cismi serbest bıraktığın zaman ne olur arkadaşlar? Cismi serbest bıraktığımız zaman cisim ağırlığından dolayı aşağı doğru inmeye başlar. Aşağı doğru indikçe, harekete başladıkça şu anda bir havan direnci yoktur. Ama bu cisim hızlanmaya başladığı için ağırlığından dolayı bir süre sonra ne yapar? Bu cisme bir havanın direnç kuvveti ortaya çıkar ve hava direnci etkeder. Yalnız hava direncimiz arkadaşlar ağırlıktan küçük olduğu müddetçe bu cisim ne yapmaya başlayacak? Hızlanmaya devam edecek. Ama hızlandıkça da havanın direnç kuvveti sonuçta hızın niye bağlıydı? Hızın karesiyle orantılıydı. Cisim hızlandıkça hava direnç kuvveti giderek artacak, artacak. Dolayısıyla bu cisme etkeden net kuvvet, yani hızlanmasını sağlayan net kuvvet M G eksi havanın direnciydi. E, havanın direnci arttıkça bu cisme etkilenen net kuvvet giderek ne yapacak? Azalacak.
Dolayısıyla hızlanacak ama azalan bir ivmeyle hızlanacaktır. Yani sen cismin hız zaman grafiğini çizdiğin zaman aşağı yönü biz negatif yön olarak kabul edelim. Cismi serbest bıraktık. Aşağı doğru hızlanıyor ama nasıl hızlanıyor? Azalan bir ivmeyle hızlanıyor. Çünkü hızlandıkça ne yapıyor? Havanın direnci artıyor, artıyor, artıyor. İşte öyle bir an geliyor ki cisim öyle bir hıza ulaşıyor ki havanın direnci ağırlığı dengelemiş oluyor. İşte havanın direnci ağırlığı eşit olduğu anda bu cisim üzerine etkilen net kuvvet sıfır olur. Net kuvvet sıfır olduğu için de artık cisim ne yapar? Artık sabit hızla hareket eder. İşte o kazanmış olduğu hıza ne diyoruz? Limit hız diyoruz. Dolayısıyla cisim ne zaman limit hıza ulaşır? Havanın direnci o cismin ağırlığını dengelediği zaman limit hıza ulaşmış olacak büyüklük olarak. Peki hava direncimiz neydi? K kareydi. E K kareye M G eşitlersek işte buradaki V'miz ne olacak? Bizim cismin limit hızı olacak. Limit hızı çekersek ne olur? M G bölü K A'nın karekökü şeklinde ne yapabilirsin? Limit hızı bulabilirsin. İşte cisim limit hıza ulaştıktan sonra ne yapacaktır artık? Hızlanmayacaktır. Bundan sonra ne yapacaktır? Çok sabit, bundan sonra sabit bir hızla inecektir. Mesela çok yüksekten düşen yağmur damlaları ne yapar? Belli bir süre sonra limit hıza ulaşır. Artık bir noktadan sonra artık ne yapmayacaktır? Hızlanmayacaktır. Veya aynı şekilde dolu tanelerde ne yapacaktır? Bir süre sonra artık sabit bir hıza ulaşacaktır. Veya paraşütü açan paraşütçü ne yapacaktır? Bir süre sonra limit hıza ulaşacaktır ve ondan sonra artık hızlanma şansı var mıdır? Yoktur. İşte burada hava direncinde arkadaşlar yüzey alan olarak neyi alacağız? Hareket doğrusuna dik en geniş olan kısmı alacağız. Yani burada cisim bu yöne doğru hareket etse de en geniş olan kısım olan şu yüzey alanı alacağız. Veya küre şeklinde ise en geniş yüzey alanı olarak ne yapacağız? Burayı alacağız. İşte aerodinamik yapı cisimlerin hareketi sırasında akışkan direncini en aza indirmek için yapılan bir tasarlamadır. Mesela otomobillerde, uçaklarda, gemilerde işte o etki içinde hareket ettiği hava veya sıvı ortamına karşı göstermiş olduğu direnç kuvvetini düşürmek içindir ki yüksek hızlara ne yapabilsin? Ulaşabilsin. Şimdi serbest düşmede arkadaşlar serbest bırakılan cisim limit hıza ulaşmadan önce ne olur? Limit hıza ulaşmadan önce sonuçta aşağı doğru hızlanmaya devam ettiği için bu cismin hızlanmasını sağlayan kuvvet nedir? Ağırlığıdır. Hava direnci şu anda nedir? Hareket doğrusuna diktir. Çünkü aşağı doğru düştüğü için hızı şu anda aşağı yönde olduğu için hava direnci her zaman nedir? Hareket yönüne terstir. Hava direnci şu anda ağırlıktan küçük olduğu için bu cismi etkileyen net kuvvet M G eksi havanın direnci olacaktır. Ve bu net kuvvet sonuçta ağırlık hava direncinden büyük olduğu müddetçe net kuvvet hareket yönünde olduğu için hızlanma devam edecek. Ama hızlanma devam ettikçe de havanın direnci giderek ne yapacaktır? Buradaki hava direnci giderek artacaktır. Giderek arttığı için net kuvvet ne yapar? Azalır. Azalan ivmeyle hızlanır. Hız ama ne yapar? Hızlanmaya devam eder. Ama işte o hız giderek artar artar öyle bir an gelir ki hava direnci ağırlığa eşit olur. Ağırlığa eşit olduğu zaman artık cisim ne yapmış olur? Limit hıza ulaşmış olur. Limit hıza ulaştığı zaman ağırlıkla hava direnci birbirine eşittir. Yani bileşkesi ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Cisim üzerine etkilenen net kuvvet sıfırdır. İvme sıfırdır. Artık bu noktadan sonra ne yapmaz? Cismin hızı değişmez ve limit hızı nereden buluyoruz? Kök içinde M G bölü K'dan. Yani ağırlıkla havanın direnci birbirine eşitlediğimiz zaman o andaki o hava direncindeki hızımız cismin limit hızı ne yapmış oluyor? Olmuş oluyor.
Havanın sürtünmesinin önemsiz olduğu, yani hava direncinin önemsiz olduğu bir yerde serbest bırakılan bir cisme ne yapacaktır? Sadece ağırlığı etkileyecektir. Sonuçta hava direnci var mıdır? Yoktur. Ağırlık etki ettiği için F eşittir M A'dan bu adamın ivmesi sabittir. Yani yer çekimi ivmesidir ve her saniyede hızı on, on, on ne yapacak? Artacak. Yani hızı on, yirmi, otuz, kırk diye ne yapacaktır? Artacaktır. Kuvvet sabittir. İvme sabittir. Hız sürekli düzgün bir şekilde artar. Hız değişimi düzgün olacaktır ve hız zaman grafiği bu şekildedir. Ama hava sürtünmesi varsa bıraktığımız zaman o cisme aşağı doğru düşerken evet ağırlık etki edecek ama artık bu sefer ne olacaktır hava direnci olduğu için? Buna bir de hareketine ters yönde hava direnci etki edecektir. Hızına ters yönde olacak şekilde. Dolayısıyla bu cisim üzerinden etkilenen net kuvvet giderek azalır. İvme azalır ama hızlanma devam eder. Ne zamana kadar? Limit hıza ulaşıncaya kadar. Hız değişimi azalacak şekilde ne yapar? Artar artar artar. Limit hıza ulaştıktan sonra artık ne yapmaz? Net kuvvet sıfırlandığı için artık sabit hızla gider. Şimdi sürtünmesiz bir ortamda ve sürtünmeli hava ortamında bir cismi serbest bıraktığımız zaman ne olacaktır arkadaşlar? Sürtünmesiz ortamda bu adam düzgün hızlandığı için yere ne yapacaktır? Daha kısa sürede ulaşacaktır. Ama hava direnci olan cisimde havanın direncinden dolayı ne yapacaktır? Net kuvvet o kadar büyük olmayacaktır. Dolayısıyla hızlanacaktır ama hızlanma ivmesi az olduğu için ortalaması daha küçük olacak ve yere daha uzun sürede ulaşacaktır. Ve bu cismin yere çarpma hızı büyük bir hızken hava direncinden dolayı ne olacaktır burada? Yere çarpma hızı hava direnci sürtünmenin olduğu bir ortamda daha yavaş olacaktır. Örneğimize bakalım. Hava sürtünmeli bir ortamda, yani havanın olduğu bir ortamda ve sürtünmesinin önemli olduğu bir ortamda M kütleli bir cisim yeryüzüne belli bir yükseklikten serbest bırakıldı. L noktasına cisim limit hıza ulaştığına göre, yani L noktasına limit hıza ulaşıyorsa ne demek istiyor? İşte şu noktaya geldiği anda artık o kadar hızlandı ki bu adama etki eden hava direnci ağırlığa ne oldu diyor? Büyüklük olarak eşitlendi diyor. Dolayısıyla artık bundan sonra ne yapmayacaktır? Bundan sonra artık hızlanmayacaktır. Dolayısıyla ne olacaktır? K L M noktadayken ivmeleri soruyor. Şimdi K'dayken ivmesi nedir arkadaşlar? K'dayken aşağı doğru ağırlığı var. E, yukarı doğru havanın direnci var ama havanın direnci şu anda ağırlıktan nedir? Küçüktür. Dolayısıyla K'dayken aşağı doğru ne yapacaktır? Hala etki eden net bir kuvvet vardır. O net kuvvetin etkisiyle ne yapacaktır? Hala bir ivmesi olacaktır. Ama L noktasına ulaştığında hava direnci ağırlığı eşitlendiği için bu cisim üzerine etki eden net kuvvet nedir? Sıfırdır. O yüzden L noktasındaki ivmesi de artık ne olacak? Sıfır olacak. E, M'deyken de zaten limit hıza ulaştıktan sonra bundan sonra artık hızı değişmeyecek, hava direnci değişmeyecek, ağırlık değişmeyecek. Yani net kuvvet hep sıfır olacaktır. M noktasındaki ivmesi de nedir? Yine sıfırdır. O zaman buradaki ivmeleri kıyaslarsak K'daki ivmesi hala sıfırdan büyüktür. Yani ama yer çekiminden daha azdır sonuçta. Yine hava direnci var. Ama L ve M'de ise ivmesi nedir arkadaşlar? Sıfırdır ve eşittir.
K L M noktalarındaki hızların büyüklüğünü kıyaslarsak bu cismin hız zaman grafiği nasıl olacaktır arkadaşlar? Serbest bıraktığımız cisim aşağı doğru hızlanacak. Hızlandıkça hava direnci arttığı için net kuvvet azalacak, azalacak, azalacak. Artık limit hıza ulaştıktan sonra bunun hızı ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. E K'dayken daha limit hıza ulaşmamalı. Dolayısıyla K'daki hızı limit hızdan daha küçük bir değerdir. Ama L noktasından limit hıza ulaştığı için L'deki hız o limit hızı eşittir. Ve aynı şekilde L'den sonra bundan sonra hızı değişmediği için M'deki hız da büyüklük olarak nedir? Limit hızı eşit olacaktır. Yani cismin hızını kıyaslarsak L ve M'deki hızlar eşit ve hatta bu hızlar neye eşit? O cismin kazandığı limit hızı eşit olacak. K'daki hızı ise bunlardan daha küçük olacak. Peki K L M noktalarında cismi etkileyen net kuvvetleri kıyaslarsak da sonuçta ivme ile aynı mantık. Sonuçta ivmenin sebebi ne? Net kuvvettir. K noktasındayken cismi etkilenen hala net bir kuvvet var mıdır? Vardır. Ne kadardır? M G eksi havanın direncidir ve havanın direnci şu anda ne yapmamıştır? Hala limit hıza ulaşmamıştır. Yani net kuvvet sıfırdan büyük bir değerdir. Ama L ve M'deyken ne olacak arkadaşlar? Artık havanın direnci cismin ağırlığına büyüklük olarak eşit oldu çünkü limit hıza ulaştı. L ve M'de etkilenen net kuvvet nedir? Sıfırdır. Yani K'da etkilenen kuvvet büyüktür. L ve M'de cisme etkilenen kuvvet nedir? Birbirine eşittir ve sıfırdır diyebiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Özdeş K L cisimleri K hava sürtünmesiz ortamda, L ise hava sürtünmeli bir ortamda. Yani sürtünmesiz bir ortamda ve sürtünmeli bir ortamda serbest bırakıyoruz. Yani bu cisme ne etki edecek? Bu cisme sadece yer çekim kuvveti yani ağırlığı etki ederken bu cismi serbest bıraktığım anda sadece ağırlık etki edecektir ama harekete geçtikten sonra bir hız kazandığından dolayı ne yapacaktır? E burada ekstradan bir de havanın direnci ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla buna etkilenen net kuvvet giderek azalacaktır. Hızlanacaktır ama azalan bir ivmeyle hızlanacaktır. Ama bu ise ne yapacaktır? Sadece ağırlık etki ettiği için sabit ivmeli bir şekilde hızlanacak. Serbest bırakıldıktan sonra K cismini etkilen net kuvvet L'yi etkilen net kuvvetten fazla olur. Evet, serbest bırakıldıktan sonra K'yı etkilen net kuvvet o cismin neyidir? Ağırlığıdır. Zaten bu cisimler de özdeş cisimler. Ama L harekete geçtikten sonra serbest bırakıldıktan sonra hızlanmaya başladığı için, bir hız kazandığı için ne olacaktır? Net kuvvet artık ağırlıktan daha küçük olacaktır. Dolayısıyla K'yı etkilen net kuvvet daha fazladır. Ama dikkat edin, serbest bırakıldıktan sonra tam serbest bırakılma anında nedir? Başlangıçta bunun hızı sıfır olduğu için başlangıçta bu cismi etkilenen hava direnci de nedir? Sıfırdır. Sadece ağırlık etkisi vardır. Ama ağırlıkla hızlanmaya başladığı andan itibaren hemen ne yapacak bırakmadan sonra? Artık havanın direnci ortaya çıkacak ve hava direnci giderek ne yapacak? Artacak. Bu cisim daha büyük bir ivmeyle aşağı indiği için ne olacaktır? Yere ulaşma süresi kısa olacaktır. Ve yere ne yapacaktır? Yüksek bir hız değeriyle ulaşacaktır. Ama burada ise etkilenen kuvvet hava direncinden dolayı net kuvvet giderek azaldığı için yine hızlanacak ama azalan bir ivmeyle hızlanacaktır. Dolayısıyla yere ulaşma süresi fazla olacaktır. Yere çarptığı andaki hızı da ne olacaktır? K'ya göre daha küçük olacaktır. K cismi L cismine göre daha uzun sürede havada kalır. Hayır, tam tersi. K cismi L'ye göre ne yapar? Daha çabuk sürede düşer. Çünkü sadece ağırlığın etkisiyle direkt aşağı doğruyla ne yapıyor? Hızlanmış oluyor.
K cismi L cisminden daha büyük hızla yere çarpar. Evet, K cismi L cisminden ne yapacaktır? Daha büyük bir hızla çarpacaktır. E zaten hava direnci olmadığı için, sürtünme olmadığı için burada sahip olduğu potansiyel direkt kinetiğe dönüşüyor gibi düşünebilirsiniz. Ama burada o potansiyel enerjinin ne yapıyor? Bir kısmı hava direncinden dolayı sürtünmeye gidiyor. Dolayısıyla yere ulaştığı andaki enerjisi ne olacak? Bırakıldığı anda potansiyelden daha az olacak. Dolayısıyla ortalaması daha küçük olacak. Ortalaması küçük olduğu için aynı yolu daha uzun sürede almış olacak. Yani cevabımız ne olacaktır? bir ve üç olacaktır. Peki hava sürtünmeli bir ortamda cismi aşağı yönde değil de tam tersi ne yaptığımızı düşünelim. Yukarı yönde attığımızı düşünelim. Şimdi cismi yukarı doğru attığım için başlangıçta neyi var? Bir hızı var. Yalnız arkadaşlar hızla kuvvet aynı kavram değil. Peki bu cisme etkilenen kuvvet ne var? Ağırlığı var. Nereye doğru ağırlığımız? Ağırlığımız yer çekiminden dolayı nereye doğru olacak? Aşağı doğru olacak. Ve bu cisim yukarı doğru hareket ettiği için ne olacaktır arkadaşlar? Bu cisme de hareketin tersi yönde bir de havanın direnci etki edecek. Çünkü hava ortamında atıyorum. Dolayısıyla cisim şu noktadayken bu cisme etkeden net kuvvet ne kadar olacaktır? Hem ağırlık artı hem de havanın direnci olacaktır. Net kuvvet harekete ters yönde olduğu için bu cisim yukarı doğru ne yapmaya başlayacak? Yavaşlamaya başlayacak. Yavaşladıkça ne olacaktır? Ağırlığında bir değişme yok. Sonuçta yer çekimi değişmiyor. Yani yeryüzüne yakın bölgelerde olduğu için o ağırlığın değişmediğini kabul ediyoruz. G'deki değişimi dikkate almıyoruz. Ancak yukarı doğru gittikçe ne yapacaktır? Bu adamın hızı giderek azalacaktır. Hızı düştüğü için e, hava direnci de hıza bağlı olduğu için bu cismi etkilenen ikinci kuvvet olarak havanın direnci de etki edecektir aşağı yönde. Ama ne yapacaktır? O hız azaldığı için havanın direnci de giderek azalacak. Dolayısıyla bir süre sonra cismi etkilenen net kuvvet ne olacaktır? Yine ağırlık artı havanın direncidir ama havanın direnç değeri giderek düşmüştür. Dolayısıyla cisim üzerinde etkilenen net kuvvet ne yapar? Azalır. Dolayısıyla bu adam yavaşlar ama azalan bir ivmeyle yavaşlar. Yavaşlayacak, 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 yavaşlayacak. En tepeye geldiği anda hızı ne olacak? Sıfır olacak. Hız sıfır olduğu için orada bir havanın direnci etki ediyor mu? Hayır, etki etmiyor. Orada etki eden tek kuvvet ne olacaktır o cismin? Ağırlığı olacaktır. Sonra bu tekrar aşağı doğru düşecektir. Yani yukarı çıkarken de ne yapar? Azalan bir ivmeyle yine yavaşlayacaktır. Ancak arkadaşlar cismin limit hıza ulaşması, yukarı doğru atılan bir cisim asla yukarı çıkış sırasında limit hıza ne yapmaz? Ulaşmaz. Çünkü limit hıza ulaşması demek ne demektir? Artık hızını değiştirmeyecek. Yani bu cisim üzerinde etkilenen net kuvvetin sıfır olduğu an limit hıza ulaşır. Yani havanın direnci ile ağırlık büyüklük olarak birbirini ne yapar? Sıfırladığı anda. Ama cisim yukarı doğru çıkarken dikkat edin, bu cismi etkilenen hem ağırlık hem de havanın direnci nedir? Hareket yönüne ters olduğu için hava direnci ikisi de aşağı yöndedir. Yani bileşke kuvvetin yukarı çıkarken sıfır olma şansı yoktur. O yüzden bir cisim aşağıdan yukarı atılan bir cisim yukarıya çıkarken asla limit hıza ne yapamaz? Ulaşamaz. Örneğimize bakalım. Hava sürtünmeli ortamda K cismi ve sıfır hızıyla düşey yukarı doğru atılıyor. Cisim yukarı çıkarken yani çıkış sırasında Cisme etkilenen net kuvvet azalır. Evet, cisme etkilenen net kuvvet nedir? Ağırlık artı havanın direncidir. Niye? Çünkü ağırlık da aşağı doğrudur. E, cisim yukarı doğru hareket ettiği için havanın direnci de harekete terstir. Bu iki kuvvet de hıza ters olduğu için ne yapacak bu cisim? Yavaşlayacak. E, yavaşladığı için havanın direnci de giderek ne yapacak? Düşecek. Bu yüzden cisme etkilenen net kuvvet ne yapacaktır? Azalacaktır. Cisme etkilenen hava direnç kuvveti azalır. Evet, hız azaldığı için hava direnci sonuçta neye bağlıdır? Havanın direnç kuvveti K kare dediğimiz cismin hızıyla alakalıdır. Dolayısıyla cisim yukarı doğru yavaşladığı için havanın direnci de giderek ne yapacaktır? Azalacaktır. Net kuvvet azaldığı için cismin ivmesi azalacaktır. Limit hıza ulaşamaz. Evet, cisim yukarı çıkarken net kuvvet asla sıfır olmaz. Azalır ama en tepede minimum değer oluşur net kuvvet. Orada da M G olur çıkış sırasında. Dolayısıyla asla net kuvvetin sıfıra ulaşmadığı için limit hıza ulaşamaz. Hız zamanla düzgün değişir. Arkadaşlar burada düzgün bir değişme yok. Çünkü buna etkeden net kuvvet giderek ne yapıyor? Azalıyor. Net kuvvet azaldığı için ivme de azalıyor. Dolayısıyla yavaşlar ama düzgün değil. Azalan bir ivmeyle yavaşlayacak. Yani beşinci madde dışında diğer hepsi bizim için nedir? Doğrudur. Bir cisim belli bir yükseklikten ve sıfır hızıyla aşağı doğru atılırsa üç durum gerçekleşebilir. Nasıl üç durum gerçekleşebilir? Şuna göre. Şimdi ben cismi bu sefer serbest bırakmıyorum. Ne yapıyorum? Belli bir ilk hızla atıyorum. Yani bir ve sıfır hızımız var. Hızımız olduğu için o anda hava ortamındaysa ne olacaktır? Bu cismi etkeden bir de hava direnci olacaktır. Bir de etkeden kuvvetimiz ne var tabii ki? Ağırlığımız, yerçekim kuvveti ağırlığı var. Bir de ne var? Havanın direnci var. İşte burada üç ihtimal olabilir. Ne olabilir? Cisme attığım hız, bu cismin kazanmış, kazanacağı hız. Yani hava direncinin ağırlığı eşit olduğu anda bir hız vardı sonuçta. Hava direnci neye bağlı? K kareye bağlı. Peki işte oradaki bu hava direnci ağırlığı eşit olduğu andaki o V değerimiz nedir? Cismin limit hızıdır. Yani cismin limit hızını nereden buluyorduk? M G bölü K A'nın karekökünden buluyorduk. Peki biz bunu bir ilk hızla atıyoruz da acaba o ilk hız limit hızdan büyük mü küçük mü? İşte üç ihtimal var. Ne olabilir? Şu olabilir. bir. Cismin hızı, başlangıçtaki atış hızı limit hızdan ne olabilir? Küçük olabilir. E, limit hızdan daha küçükse bu ne demektir? Şu demektir. Cisim üzerine etkeden kuvvet, hava direnç kuvveti ağırlıktan nedir? Küçüktür. Yani yukarı doğru hava direncimiz var. Cisim aşağı yönde ve sıfır hızıyla atıldı. E, ağırlığımız da aşağı yönde. Peki şu anda hızı limit hızdan küçük olduğu için hava direnci ağırlıktan ne olacaktır? Hava direncimiz, bu havanın direnci ağırlığından küçük olduğunu gösterir. Dolayısıyla etkeden net kuvvet nereye doğrudur? Net kuvvet aşağı doğrudur. Aşağı doğru olduğu için ne olacaktır bu cisim? Hızlanmaya devam edecektir. Ama hızlandıkça hava direnci artacak, artacak, artacak. Bir süre sonra limit hızı olacak. Yani hava direnci ağırlığı dengelemiş olacak. Dolayısıyla cismin ve sıfır hızı limit hızdan küçükse ne yapacak? Azalan bir ivmeyle yine aynı şekilde hızlanacak, hızlanacak. Sonra ne yapacaktır? Limit hıza ulaşacaktır. Birinci durumumuz budur.
İkinci durum ne olur? İkinci durum şu olur. Cismi eğer attığım hız, yani aşağı doğru attığımız direkt o limit hız değerine eşitse. Yani cismi aşağı doğru ne yaptık? O limit hızına eşit hızda bir V sıfır hızıyla attık. Şimdi cisim üzerinde etkilenen kuvvetler ne var? Bir ağırlığımız var. Bir de harekete ters yönde hava direnci var. Ve cisim tam limit hızla gittiği için şu anda hava direnci ağırlığa nedir? Eşittir. Yani cismi attığım anda cisim üzerinde etkilenen net kuvvet nedir? Sıfırdır. E net kuvvet sıfır olduğu için ne yapar bu cisim? Sabit hızla hareket edecek. Zaten limit hızla atmıştık. Ne yapacak? Limit hızla yoluna devam edecek ve hızını ne yapmayacak? Hiç değiştirmeyecektir. Üçüncü ihtimalimiz ne? Cismi başlangıçta attığımız hız limit hızdan daha büyük olursa. Bu ne demektir? Bu şu demektir. O anda cismi etkilenen hava direnci sonuçta hıza bağlı olduğu için, hızımız da limit hızdan büyük olduğu için hava direnci ağırlıktan nedir? Büyüktür. Yani sen cismi ne yaptın? Aşağı yönde V sıfır hızıyla attın ve attığın hız limit hızdan daha büyük. Şu anda bu adama etkilenen kuvvetler bir ne var? Ağırlığı var. Bir de ne var? Havanın direnci var. Yalnız hava direnci şu anda ağırlıktan büyük. Ağırlıktan büyük olduğu için cisim üzerine etkilenen net kuvvetimiz, dikkat ederseniz bu sefer nereye doğrudur? Yukarı doğrudur. Net kuvvet hareket yönüne ters olduğu için bu cisim ne yapmaya başlayacak? Bu cisim tam tersi yavaşlamaya başlayacak aşağı doğru atsam bile. Çünkü hava direnci daha fazla ağırlıktan, dolayısıyla net kuvvet hareketi ters. E yavaşlayacak. Yalnız yavaşladıkça hava direnç kuvveti ne yapmaya başlayacak? Düşmeye başlayacak. Hava direnç kuvveti azaldığı için burada net kuvvetimiz yukarı yönlüydü. Hava direnci azaldıkça yine net kuvvet yukarı yönlü olacak ama net kuvvetin değeri giderek ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla bu adamın yavaşlama ivmesi azalacak. Ve ya, yavaşlama ivmesi azaldıkça da ne yapacak? Yine yavaşlamaya devam edecek. Yavaşlamaya devam edecek. edecek. E ne zamana kadar? E hız limit hıza ulaşıncaya kadar. Yani sen cismi limit hızdan daha yüksek bir hızla atarsan bu cisim ne yapar? Aşağı yönde yavaşlar, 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 yavaşlar. Eksi yönde sonra hız o limit hıza ulaştıktan sonra artık yine ne yapar? Artık net kuvvet sıfırlandığı için bundan sonra artık hızını değiştirmez. Yine sabit hızla, yani limit hızla yoluna devam eder. Örneğimize bakalım. Hava sürtünmeli ortamda yerden ve sıfır hızla yukarı atılan cisim L noktasına kadar çıkıyor. Sonra tekrar yere çarpıyor. Buna göre cismin L noktasındayken hava direnç kuvveti sıfırdır. Şimdi aşağıdan yukarı atılan cisim yukarı çıktı, yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. En tepe noktada anlık olarak ne yapacak? Duracak. Yani anlık olarak durduğu anda hızı sıfır. Hız sıfır ama sonuçta orada cisme etkilenen kuvvet var mı? Var. Sonuçta o yer çekim kuvveti ağırlık hareket boyunca ne yapıyor? Etki ediyor. Ağırlığı var ama hız sıfır olduğu için o noktada L noktasında bir havanın direnç kuvveti var mı? Yok. Yani cisim üzerinde etkilenen tek kuvvet nedir? Ağırlıktır en tepe noktada. Cisim L noktasındayken hava direnç kuvveti sıfırdır. Evet, hız sıfır olduğu için hava direncimiz sıfırdır. K ve M noktalarına geçerken cisme etkilenen hava direnç kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Şimdi K'dayken ve M'deyken e, hava kuvvet, havanın direnç kuvveti neye bağlı? Havanın direnç kuvveti K kare dediğimiz bu formüle bağlı. Şimdi K'mız aynı. En geniş yüzey alan aynı, aynı cisim ama hızlara bakmak lazım. Yani bu adamın K'daki hızıyla M'deki hızı eşit midir, değil midir? E bir kere şöyle düşünün mantıken. Eğer hava sürtünmesi olmasaydı, yani havanın direnç kuvveti olmasaydı bu cismin mekanik enerjisi korunurdu. Yani mekanik enerjinin korunması demek ne demektir? Her noktada toplam enerjisi kinetik artı potansiyellerin toplamı eşit olacaktı.
O yüzden K ve M'de potansiyeller aynı. O zaman kinetikler de aynı, hız büyüklükleri aynı diyecektik. Ama hava direnci olduğu için bu adam mekanik enerji sürekli ne yapacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla K noktasındayken hızı M noktasındaki hızından nedir? Daha büyüktür. Çünkü cisim K'dan M'ye gelinceye kadar o bir enerji kaybettirmiştir. Yani hava direnci ne olmuştur? Aynı sürtünme kuvveti gibi mekanik enerjiyi azaltmıştır. Dolayısıyla K noktasındaki hız büyüklüğü M'deki hız büyüklüğünden fazladır. Dolayısıyla hız büyüklüğü daha fazla olduğu için K'da etkeden hava direnç kuvveti M'deki etkeden hava direnç kuvvetine göre nedir? Daha büyüktür. İkinci ifademiz bu yüzden yanlıştır. Cisim K L M noktalarına geçerken cisimlerin ivmeleri büyüklükleri arasındaki ilişki K büyük L büyük M. Şimdi bize ivmeyi soruyor. E, ivme ise neye bakacağız? Net kuvvete bakacağız. Şimdi cisim K'dayken ne var? Cisim şu anda nereye doğru hareket halinde? Yukarıya doğru hareket ediyor. Şimdi cisim üzerine etkeden kuvvetler ne var? Bir, ağırlığımız var. İki, hava direncimiz var. Ve cisim şu anda yukarı yönde hareket ettiği için hava direnci ağırlığa yani hareket yönüne ters olduğu için nereye doğru? Aşağı doğru. L noktasındayken ne olacak? L noktasındayken hızımız anlık olarak sıfır. Dolayısıyla cisim üzerine etkilenen sadece kuvvet olarak ne var? Ağırlığımız vardır. Artı bir hava direnci yoktur. Peki cisim M noktasına gelince ne olacak? E, M noktasına düşerken artık aşağı yönde hareket etmiş olacak. M'deki hız aşağı yönde olacaktır. Ve cisme etkilenen kuvvetler ne olacak? Ağırlık artı bir de bu noktada hava direnci var. Yalnız cisim bu sefer aşağı yönde hareket ettiği için hava direncimiz ne olacaktır? Hava direncimiz harekete ters olacaktır. Dolayısıyla bu cisim üzerinde etkilenen en büyük kuvvet K'dayken olacak. Niye? Çünkü ağırlık artı havanın direnci. Yani M G artı o noktadaki havanın direnci ağırlıktan daha büyük. Sonra L noktasında olacaktır. Çünkü orada etkilenen kuvvet sadece ağırlıktır. Sonra M noktasında etkilenen kuvvet de net kuvvet de en küçük olacak. Çünkü ağırlık eksi havanın direnci. Yani buradaki net kuvvet de ağırlıktan daha az olacak. Dolayısıyla kuvvetle ivme doğru orantılı olduğu için cismin K'daki ivmesi en büyük. L'deki ivmesi buna göre daha küçük. M'deki ivmesi en küçük olacak. Tabii bu ivme G ile gösterdiğimiz yerçekim ivmesi tarzında düşünebilirsiniz. K büyük L büyük M'dir. Yani üçüncü ifademiz de doğru olacak. Cismin K L M noktalarını geçerken hız büyüklükleri. Şimdi enerji kaybı var ama mesela K ile M'yi enerjiden yorumlayabilirim. Niye? Burada potansiyeller aynı ama L'deki enerjiyle potansiyeller aynı değil. Sonuçta bir de enerji kaybı var. Bir kere zaten cisim L noktasında anlık olarak en tepede ne yapacaktır? Duracaktır. Yani L noktasındaki hız anlık olarak nedir? Sıfırdır. Ama K'da ve M'de hala bir hız büyüklüğü olduğu için ne olacaktır? Bu ifademiz yanlış olacaktır. Hatta ne diyebiliyorduk? K'daki hızı kimden daha büyüktü? M'den daha büyüktü. Çünkü hani enerji, hava direnci olmasaydı, hava sürtünmesi olmasaydı mekanik enerji korunundan K ve M'de potansiyeller aynıysa kinetikler de aynı derdik. Hızlar aynı büyüklükte derdik. Ama hava direncinden dolayı bu adam sürekli enerji kaybettiği için K'daki mekanik enerjisi M'dekinden daha büyük. Dolayısıyla K'daki hız M'dekinden daha büyüktür. Ha, L'deki hızı zaten sıfır olduğu için L'deki hız da ne olacaktır? En küçük olacaktır. Yani dördüncü ifademiz nedir? Yanlıştır. Cevabımız bir ve üç olacaktır. Evet arkadaşlar, hava direnç konusunda burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.